Yerebatan Sarnıcı. İstanbul'da şehrin su ihtiyacını karşılamak üzere beş yüz yirmi altı beş yüz yirmi yedi senelerinde yaptırılmış kapalı su sarnıcı, Ayasofya'nın güneybatısında Soğukçeşme sokağındadır. Suyun içinden yükselen pek çok mermer sütun nedeniyle halk arasında Yerebatan Sarayı olarak isimlendirilmektedir. Sarnıcın üzerinde daha önce bir bazilika bulunmasından ötürü Bazilika Sarnıcı olarak da adlandırılır. Bizans İmparatoru birinci Justinianus tarafından yaptırılan sarnıç, şehrin birinci ve ikinci tepeleri arasındaki bölgelerin su ihtiyacını karşılayan Hadrianus su yollarına bağlanmıştı. İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethinden sonra Sarayburnu ve Bahçe Kapısı civarına su dağıtım merkezi olarak hizmet sundu. Osmanlıların şehirde kendi su tesislerini kurmasından sonra kullanılmasa da merkezinde olduğu mahalleyi temsil eden fiziksel bir simge durumuna geldi. İsmi saraya, sadrazamın ahırlarına, caddeye ve mahalleye verildi. Günümüzde müze ve etkinlik mekanı olarak kullanılır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Kültür A Ş'ye tarafından işletilmektedir. Konumu Ayasofya'nın güneybatısında Soğukçeşme sokağındadır. Bizans İmparatorluğu'nda dünyanın sıfır noktası olarak kabul edilmiş milyon taşının yanındadır. Binbirdirek Sarnıcı, Şerefiye Sarnıcı, Akilleus ve Zeuxippos hamamları ile aynı bölgede konumlanmaktadır. Mimari özellikleri Yerebatan Sarnıcı, kayalık bir zemine oturan, tuğladan inşa edilmiş dikdörtgen planlı bir yapıdır. Ölçüleri ilk defa Birinci Dünya Savaşı döneminde Alman arkeolog Eckhard Unger tarafından alınmış ve yüz otuz sekiz çarpı altmış dört nokta altı metre olduğu belirtilmiştir. Sarnıcın geçmişte üzerinde bulunduğu düşünüleni Basilica Stoa adlı anıtsal yapının ve bölgenin su ihtiyacını karşılamak için yapıldığı tahmin edilir. Yaklaşık yüz bin ton su depolama kapasitesine sahiptir. Üzerindeki tuğla örgülü tonozu taşıyan üç yüz otuz altı sütun vardır. Doğu-batı yönünde yirmi sekiz, güney-kuzey yönünde on iki sütun sırası bulunur. Kuzeybatı tarafındaki ikinci Abdülhamit döneminde kapatılan alan içerisinde kalan kırk bir sütun bugün görülmez. Yapıda bezemeli sütun, Korint sütun başlıkları ve ters yüz edilmiş medusalı başlıklar gibi devşirme malzemeler kullanılmıştır. doksan sekiz adet sütun ise Yerebatan Sarnıcı için özel yapılmıştır.